Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanalda yer alan yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar günaydın, iyi haftalar diliyorum. Geçen haftayı bir hatırlayalım önce. Geçen hafta e, altın fiyatlarında e, özellikle altının gram fiyatında üç yüz seksen beş üç yüz doksan beş lira aralığını takip edeceğimi ifade etmiştim. E, biraz daha riskler çoğaldığı için, yani E T F girişlerinde biraz daha girişler hızlandığı için altın ons fiyatında bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyesine kadar yükseliş gördük. Bu yükselişlerde gram altın T L fiyatında olumlu etkiye neden oldu ve e, yükselişler gram altına dört yüz bir lira seviyesine kadar yükseldi. E, kar satışları ile birlikte e, dört yüz lira seviyesinin altına sarktı. E, şu anda yatay bir seyirde haftaya başladığını gözlemliyoruz. E, altının gram fiyatında geçen hafta üç yüz seksen beş üç yüz doksan beş lira aralığımı e, gözlediğimi belirtmiştim. Bu hafta yine aynı öngörüm devam ediyor. dört yüz lira seviyesi, yani dört yüz dört yüz beş lira aralığı yine bugün bu hafta test edilme ihtimali kuvvetli olsa da yine üç yüz seksen beş üç yüz doksan beş lira aralığına yerleşmek isteyen bir gram altın T L fiyatı görebiliriz. Çünkü altın ons fiyatında kar satışları olabilir. İki haftadır özellikle piyasalarda jeopolitik risklere ve ülkelerin jeopolitik risk açıklamalarına odaklanacağımı, yani hükümetler ekonomileri bir kenara koyarak farklı açıklamalar, tansiyon artıran açıklamalar gelebileceği yönünde açıklamalarda bulunmuştum ve ekonomilerden çok ülkelerden gelebilecek açıklamalara odaklandığımı ifade etmiştim. E, bu hafta ile birlikte bu tansiyonda biraz daha azalma gözlemleyeceğim. Yani e, aslında A B D, Çin, Çin, Hindistan gerginliği, işte Orta Doğu'da yaşanan gerginlikler dün akşam e, Ermenistan'la Azerbaycan arası sınırında e, Azeri askerlerin şehit edilmesiyle bir haber akışı geldi. Tabii Orta Doğu'da malum e, tansiyon yine yüksek. E, bu taraftaki gelişmeler de malum ama küresel ekonomileri ve piyasaları etkileyecek kadar risk e, algısında bir değişiklik olmayacağını tahmin ediyorum. Yani tansiyon e, geçen hafta, iki haftaki önceki duruma göre biraz daha azalabilir. Çünkü kar satışları da gelebilir. Altın ons fiyatındaki kar satışlarının bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz yetmiş ve bin yedi yüz altmış dolar seviyelerine kadar süreceğini tahmin ediyorum. Yani aşağıda bin yedi yüz altmış dolar seviyesini takip edeceğim. Yukarıda bin yedi yüz yirmi dolar seviyesini bu hafta takip edeceğim. Gram altın T L fiyatında e, bu hafta dört yüz on lira, aşağıda da üç yüz seksen lira aralığını takip edeceğim. üç yüz seksen dört yüz on lira aralığında, ancak dört yüz seviyesinin üzerinde çok da kalıcı olmayı düşünmeyen bir gram altın T L fiyatını bu hafta takip edeceğim. Bu hafta piyasalarda en çok Covid on dokuz ile alakalı vaka sayılarındaki rakamlar piyasaları etkileyecek. Çünkü haftanın ilk işlem günündeyiz. Şu anda virüs salgını endişesi piyasalarda hakim. Bu, bu özellikle A B D tarafında, Çin tarafında tekrar vaka sayılarındaki artışların devam etmesi altın fiyatlarını olumlu yönde destekliyor. Yani risk algısında bir bozulma var. Tekrar E T F girişlerinde bir hızlanma var. Dolayısıyla da bu E T F girişindeki hızlanmanın nedeni e, virüs salgınıyla alakalı vaka sayılarındaki artış. En azından e, emtia piyasalarına giriş yapan yatırımcıların bu risk iştahından beslenerek e, pozisyon aldıklarını belirtiyorlar. Yani virüs salgını endişesi geçen hafta olduğu gibi bu hafta da piyasalarda fiyatlanmaya devam ediyor. Altın fiyatlarının beşinci haftayı bitirdiğini, altıncı haftaya yükselişle başlama isteğini biraz daha güçlü tuttuğunu anımsatmak isterim. Yani altın fiyatları beş haftadır güçlü duruşunu ve yükseliş trendini devam ettiriyor. O yüzden bu yükseliş trendi devam ettikçe riskler de, kar satışları da her an e, başlayabilirin mesajını bize veriyor. O yüzden e, bu yükselişlerde özellikle bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerinde şirketler ve yatırımcılar kar satış pozisyonu aldığını e, söyleyebiliriz. Gram altın T L fiyatını zaten her ne kadar ekranlarda e, dört yüz lira seviyesinin üzerinde rakamlar görsek de yatırımcılar tarafından çok da talep görmediğini, genelde kar satışlarının yapıldığını belirtmek isterim. Önemli olan bu hafta arkadaşlar dolar T L kuru üzerindeki beklentim. Yani yaklaşık bir buçuk aydır yatırımcısına şu tarafı takip etmesini belirtmiştim. Bekleyenler T L ayağıyla değil dolar ayağıyla beklemesi lazım. Neyi beklemesi gerekiyor? Hem altın tarafını hem gümüş tarafını, işte hem borsa tarafını hem de diğer enstrümanları, yani piyasada yatırım yapacak ya da piyasalarda oyun oynayacak, kısa vadeli işlem yapacak arkadaşların dolarla pozisyon alması gerektiğini öngörmüştüm. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Yani altı yetmiş beş lira seviyesindeydi yaklaşık bir buçuk aydır bu seviyeler. Yine benim pozisyonum dolar pozisyonunda olduğu için yine hangi işlemi yapacaksam dolarla hareket etmeyi daha çok tercih ediyorum. Yani bir buçuk aydır altı yetmiş beşten başlayan dolar trendimi halen devam ettirdiğimi belirtmek isterim. Ons tarafında düşüş olsa da, gümüşün ons tarafında düşüş olsa da yine pozisyonların dolarla değerlendirmesi gerektiğini ifade etmek isterim. Çünkü risk azaltmak her zaman iyidir. Risk azaldığı zaman E, maliyetler kısmına baktığınız zaman da biraz daha düşük maliyet yapabiliyorsunuz. O yüzden e, doların önümüzdeki haftalarda biraz daha e, getiri anlamında tansiyonun artacağını da şahsen düşünüyorum. Dolar endeksi doksan altı doksan yedi bandında dolaşmaya devam ediyor. Ben e, dolar endeksinin çok düşük fiyatlamalarda kalacağını tahmin etmiyorum. O yüzden dolar tarafında, dolar varlıklarında da, A B D on yıllık tahvil faizlerinde ve dolar endeksinde bir toparlanma isteği olabilir. Bu dolar endeksindeki toparlanma isteği ister istemez altın fiyatlarını baskılayabilir. Ama şu anda e, virüs salgını endişesi piyasalarda yeniden fiyatlandığı için, yani ikinci dalga beklentisi sürdüğü için ister istemez şu anda düşüşlerin sınırlı kaldığını gözlemliyoruz. Ancak kar satışları başlarsa da düşüşlerin daha hızlı olabileceğini düşünmekte fayda var. Toparlayacak olursak altının gram fiyatında özellikle bu hafta üç yüz seksen dört yüz yirmi lira aralığını takip edeceğim. Altının ons fiyatında bin yedi yüz seksen, yukarıda da bin sekiz yüz yirmi dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ancak dediğim gibi e, dolar üzerindeki, dolar varlıkları üzerindeki e, tansiyon biraz daha toparlanma isteğinde olabilir. Bir buçuk aydır dolar pozisyonumu, yani hem altın hem gümüş hem de borsa tarafındaki pozisyonların bence doların biraz daha güçlü olma ihtimalini koruyabilir. Herkese iyi haftalar, hayırlı işler diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.